Biz şimdi hindilerden, tavuklardan dönelim tekrar hayatın gerçeğine. Malum koronavirüs tehlikesi, belası nasıl adlandırırsanız artık devam ediyor ama bir yandan da aşı umudumuzu arttırıyor, aşı beklentisi. İnşallah en kısa zamanda devreye girecek. Şimdi yanı sıra soğuk havalarda artık iyice etkisini göstermeye başladı. Yediğimize, içtiğimize artık çok daha dikkat etmemiz gereken günlerdeyiz. Niye? Çünkü bağışıklık sistemimizi diri, canlı ve onun o bağışıklık kalitesini yüksekte tutmamız gerekiyor. O nedenle yiyeceğimiz, içeceğimiz önemli, imkanlarımız ölçüsünde elbette. Şimdi bu konuyu sevgili Meryem Nas yanındaki uzman konuğuyla konuşacak. Havalar soğudu. Ne yiyelim, ne içelim? Kolay anlayabileceğimiz bir şekilde bize neler önerirsiniz diyecek diye ümit ediyorum. Sevgili Meryem, tekrar günaydın. Hem bize konuğunu tanıt hem de lütfen bu konuyla ilgili bilgileri paylaşın bizimle.
Yeniden günaydın İbrahim Sadri. Bugün uzman diyetisyen Ecem Ocak'la birlikteyiz. Tüm sorulara yanıt vereceğiz. Güçlü bir bağışıklık için neler tüketilmeli onları göstereceğiz. Çok da güzel bir masa kurduk. Masada sebzeler, meyveler ve her öğünde aslında yenilmesi gerekenler, bağışıklığı güçlendirici çok özel besinler var. Hepsinin birer birer faydasını sizden öğrenelim.
Öncelikle herkese günaydınlar diliyorum. İyi hafta sonları olsun. Şimdi pandemi sürecinin getirdiği bir karantina uygulaması aslında yaşam biçimi haline geldi diyebiliriz. Şimdi maske, mesafe, temizlik kuralları maksimum düzeyde korunacağız. Orada anlaştık diye düşünüyorum. Tabii ki bu sağlıklı ve dengeli beslenmemiz bizim güçlü bir bağışıklık sistemimiz için en gerekli temel kurallardan bir tanesi. Hazır hem de havalar soğuyorken, hastalıklar da artmışken, soğuk algınlığına neler iyi gelir, bağışıklığımızı nasıl kuvvetlendirmemiz lazım, buralara bir göz atalım isterseniz. Çünkü güçlü bir bağışıklık sistemi yeterli ve dengeli beslenmeye ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden de güzelce beslenmemiz gerekiyor. Şimdi sabah öncelikle kahvaltı çok önemli. Kahvaltı, lütfen güne kahvaltıyla başlayın. Kahvaltısız, kahvaltı bizim için altın öğün diyebilirim. Şimdi burada bir yumurtayla güne başlamanızı istiyorum çünkü çok iyi bir protein kaynağı. Bunun yanında mutlaka yeşillikler olsun, özellikle maydanozla birlikte demir emilimini sağlıyor olursunuz. Yanında da mutlaka bir iki dilim kadar peynir, tabii dilediğiniz bir peynir tercih edebilirsiniz. Bu süzme peynir olabilir, tabii ki başka peynirler de olabilir. O yüzden istediğinizi tercih edebilirsiniz. Yanında zeytin, eğer zeytin tüketmek istemiyorsanız da Bir ceviz de tüketebilirsiniz. Omega 3 açısından çok zengin olacaktır. Yanında söğüşle acı biber özellikle C vitamini kaynağı olduğu için bu süreçte de istiyoruz. Balımızda antioksidan seviyesi çok yüksek olduğu için mümkünse doğal olanından tercih ediyoruz. Yanında bir dilim ekmek kadarla da tam buğday ekmeğimizi hazırlamış olursak çok da güzel bir ana öğün kahvaltı etmiş oluruz.
Süper ve yanında elbette ara öğünlerde yenilmesi gerekenler.
Tabii öğlene kadarki süreçte bir ara öğün yapmamız şart. Aslında ben danışanlarıma da çok öneriyorum. Biz buna keyif ara öğünü diyoruz aslında kendimizce. Çünkü bitter çikolata ve kahve ikilisi gerçekten çok iyi bir ara öğün. Hem de kendimize daha iyi hissettirmek açısından da çok da sağlıklı. Bildiğimiz üzere bitter çikolata antioksidan seviyesi yüksek olduğu için bağışıklığımıza da katkısı büyük. Dolayısıyla bunları ikisini tükettiğiniz zaman hem mutlu oluyorsunuz hem de güzel antioksidan almış bağışıklığınızı arttırmış oluyorsunuz. Ben bunları tüketmek istemiyorum derseniz eğer yanında eğer bir porsiyon taze meyve tercih edebilirsiniz. Yanında bir süt ürünü tercih edebilirsiniz veya bunu tüketmek istemiyorum diyorsanız yağlı tohumlardan özellikle 3 tam ceviz şeklinde tüketirseniz yine antioksidan seviyesini yükseltirsiniz, bağışıklığınıza da katkı sağlamış olursunuz. Şimdi öğle akşam yemeklerinde mutlaka bu süreçte ben çorba takviyesini çok öneriyorum. Bir öğününüzde mutlaka çorba olsun. Onun dışında tabağınızın yarısı mümkünse sebze olsun, sebze yemekleri olsun. O sebze yemeğin yanında 1/4'ü kadar da tahılımız olsun. Buğday olabilir, arpa olabilir, bir bulgur pilavı olabilir. Geleneksel yemeğimiz biliyorsunuz. Makarna olabilir. Onun yanında da 1/4 kadar da yarısı, çeyreği kadar da biz tabii ki bir sebze meyve dedik zaten. Bir de yanında süt ve süt ürünü tüketelim. Tam da bağışıklığımızı arttırmış oluruz bu şekilde.
Ve tabii mevsim kışken kış sebzeleri de aslında çok güzel. Şöyle bir tabak hazırladık burada. Onlardan biraz bahsedelim. Brokoli var, karnabahar var ve acı biber yine biraz daha etkisinden bahsedelim isterseniz.
Evet, bunlar bizim kış sebzelerimiz, olmazsa olmazlarımız. Brokoli, karnabahar bu dönemde iyi tüketmemiz gerekiyor. Çünkü antioksidan yüksek olduğu için bağışıklığımıza iyi geliyor. Acı biber de aynı şekilde C vitamini açısından yüksek. Sarımsak, soğan bizim için mucize besinlerdir diyebiliriz. Sarımsağı mümkünse tek hap şeklinde yuttum ya da bir diş sarımsak yuttum şeklinde değil de onu ezerek tüketmekte fayda var. Çünkü enzimatik reaksiyonu olması gerekiyor ki yararlılığı daha çok olsun.
Hemen şöyle bir sormak istiyorum size. Tabii baharatlar da önemli ama sumak çok konuşuldu. Şöyle de göstereyim. Sumak koronavirüse iyi gelir, sizi işte virüslerden korur. Doğru mudur? Yani çok mu tüketmek gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor?
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Hiçbir besin tek başına mucize değil ama burada gördüğünüz her besin bir mucize. Bunu unutmamak gerekiyor. Tek başına sumak koronavirüse etki ediyor demek yanlış olur. Her besin için geçerli bu ama sumağa baktığımız zaman Türk mutfağında çok da hak ettiği değeri, ilgiyi göstermediğini düşünüyorum. Sumağı mutlaka antioksidan seviyesi yüksek, antiinflamatuar yani iltihap önleyici olduğu için mutlaka ve mutlaka tüketmemiz lazım. Bu şekilde evet fayda var.
Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz tüm bilgilerden ötürü sebzeler, meyveler ve tüketilmesi gereken daha nice güzel besinler var. Tabii biz bunları anlattık, uygulamakta, dikkate almakta fayda var diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Sevgili Meryem'e çok teşekkür ediyorum. Elbette değerli konuğuna da bu önemli bilgileri bizimle paylaştığınız için kolaylıklar diliyorum. Şimdi dikkatimi çekti.